Evet. Evet, gidelim buraya. Bakalım şöyle. Evet arkadaşlar. Size elektrik işinde video çekiyorum. Buralara spot koyduk. Buranın prizi var. Topraklı prizi. Kapaklı. Burayı bu şekilde yaptık. Şuraya şurayı da yakalım. Jaluzi anahtarlarını koyduk. Bunlar böyle görüyorsunuz. Yukarı aşağı. Jaluzi de yaptık. Klima istediler. Klimanın hattını da bu şekilde yaptık. Buradan direkt bağlantı yaptık. Enerjiyi buradan aldık. Gördüğünüz gibi. Şöyle klimayı da oraya koyduk. Bura bitti. Buraya geldik. Buranın sistemini yaptık işte gördüğünüz gibi. Prizlerini değiştirdik. Boyacı güzel iş yaptı yalnız burada. Gördüğünüz gibi. Bu odayı da aynı şekil yakalım. Bu odanın da prizleri değişti. Eski bir sistem. Dikkat ederseniz üçlü bir kapak yok. Hep tek tek kapaklı. Buranın da yerine taktık. Burası da gördüğünüz gibi eğreti iniyor. Nasıl yapmışsa ama çıkarken güzel çıkıyor. Burayı da kapayalım. Şimdi aynı şekil bu odayı da yaptık. Prizlerini falan taktık. Yine burada da vavyen, vavyen demişim. Jalüzinin böyle iniyor. Gördüğünüz gibi. Tekrar kaldırıyoruz. Bu da bu şekil. Yalnız buranın şu lambalar yanmıyordu. Bu gördüğünüz lambalar. Onları uğraştık. Bu lambaların şeyini bulduk. Burası yine aynı şekil. Kapaklı prizi var. Lambalarını koyduk. Ayna takmışlar bizden sonra.
Bu vavyen çalışmıyordu arkadaşlar. Bizim Osman Usta kabloları ellemetti, küllemetti, bir şeyler yaptı. Vavyeni yaktı. Şuraya da bir tane ışık istemişlerdi. Onu da koyduk. Tadilat olacak orası biraz. Orası bizi bekliyordu. Burada yaktık. Buradan söndürüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu da söndürelim. Bu da buradan yanıyor. Bunu da söndürdük. Gelelim buraya. Ledleri döşedik. Şöyle göstereyim. Ledlerimizi. Gölge mölge hiçbir şey yok arkadaşlar. Ledlerimizde hiç kimse gölge bulamaz. Görüyor musunuz? Atlamalı spot yaptık burada. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz, biri yanıyor, biri yanmıyor. Şuradan daha net belli olur. Şimdi buradan yakıyorum onu da. Şimdi öbürünü söndürüyorum. Hepsini yakıyorum. Yansın hepsi. Mutfakta da aynı şekilde yaptık arkadaşlar. Mutfakta da atlamalı yaktık. Şöyle yapayım. Ortayı kapıyorum. Yanlar şey oluyor. Komple açıyorum. Sadece ortalar yanıyor. Şuraya bir tane kapak koyacağız. Buranın prizleri de bitmek üzere. Buraya da klima. Klimanın şeyini buraya koyduk. Bir tane de buraya priz koyduk. Şuraya bir tane televizyon istediler. Burada ikili priz koyduk yanına. Aynı şekil televizyon orada da var. Bir priz burada var. İki priz burada var. Hatta üç tane priz var. Bir de televizyonumuz var. Gördüğünüz gibi. Burada da aynı şekil jaluzi anahtarı koyduk. Burada da bir penceremiz var. O da gördüğünüz gibi çalışır vaziyette. Onlar da bitti. Burada sadece bizim Ufak tefek işlerimiz kaldı. Buraya mutfak tezgahı olacak. Şu mutfak tezgahın üstteki prizler, gördüğünüz prizler, onlar yapılacak. Şu arkada da bir tane fayansımız var. O da kalacak. Bunu, şunu Osman Usta yapıyor. Onu bir de buraya ne yapacaklarını bilmedikleri için bir ara burada dolaplık olacaktı, bilmem ne olacak dediler. O da kaldı. Onda sonra ne yaptıkları zaman geleceğiz. Yapacağız. Burada biraz karanlık. Görüyorsunuz. Burada bir tane lamba var. Şurada aynı şekilde bir lambamız var. Üç tane lamba var arkadaşlar burada. Verandada. Bu üç lamba bir çalışacak. Onları ayarladık. Biz indirdik, söktük. Çünkü tadilat tamirat boyu olacakmış burası. Ee, buradan görükmüyor ama size şuradan göstereyim. Bu köşelerde, iki köşede de elektrik kablosunu görüyorsunuzdur. Karanlık ama yine de göstereyim şöyle. Burada bir tane aplikler var. İki köşede de. Şuraya da enerji çektik. Anten var burada. Bir tane de enerji kablomuz var. Buraya televizyon gelecek. Bir de e, dışarıda bir tane su pompası var. O çalışacak. Onu en sonunda yapacağız. Ve böylece işimiz burada bitecek. İnşallah. Artık bir ay sonra mı geliriz, iki ay sonra mı geliriz bilmiyoruz. Biz elektrik işi biliyorsunuz, en son boyacısı, sıvacısı, alçısı hepsi çıkar gider. En sonunda priz takmaya biz geliriz. Buralar bittiği için prizlerini, anahtarlarını taktık. Sadece bu bölme kaldı. Bu bölmenin de işte fayansını yapar, dolaplarını yaptıktan sonra biz geleceğiz. Arkadaşlar bizden bu kadar demeden önce vatandaş bu dışarıyı yakıyor şu. Şu lamba şuradan belli olur zaten. Sönüp yandı. Dışarı yakıyor. Burayı da ayrı istedi arkadaşlar. Vatandaş şu üç lamba bir yansın dedi. Burada ayrı yansın dedi. Hani bilmiyorum elektrik tasarrufundan. Metrede, metre başına bir tane istedi arkadaşlar. O yüzden biz de metre başına bir tane koymaya çalıştık ama boğdu.
Sonradan dedi bunlar böyle boğuk oluyor. Biz de ayırmak zorunda kaldık. Banyomuz da bu. Son olarak da banyoyu göstereyim. Banyonun ledlerini dört tane istedi. Biz de bu şekil yaptık. Buranın da tabii ki yine aynı topraklı prizi var. Burada ayrıyeten bir tane daha koyduk. Olay bu arkadaşlar. Buraya üçlü koymak zorunda kaldık. Çünkü ayırdığımız için de dışarıya en son panoya toplamaya geçeceğiz. Panoya herhalde iki tane daha sigorta yirmi beş volt amperlik sigorta koyacağız. Ve kapağını kapayacağız. Çekip gideceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar başka videolarda.